Bir İsyan programından daha merhaba sevgili izleyenler. Eylül ayını geride bıraktık ve Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu son 30 günün erkek şiddeti verilerini açıkladı. Bu verilere göre erkekler Eylül ayında 16 kadını katletti, 20 kadınsa şüpheli bir şekilde ölü bulundu. Birazdan ekranlarınıza raporun detaylarını getireceğiz. Ardından da bu programdaki konuğumuz davası süren Rabia Kaçmaz dosyasındaki avukatlardan Diren Cevahir Şen olacak. Hatırlayacaksınız, avcılarda ayrılmak istediği erkek tarafından önce falçatayla boğazı kesilen, tecavüz edilmeye çalışılan, ardından öldü sanılıp göl kenarına bırakılıp üstünden arabayla geçilen Rabia Kaçmaz'ın davası sürüyor. Rabia aynı zamanda da yaşama da tutunan ve adalet arayışına tutunan kadınlardan ve duruşmanın detaylarını ve taleplerini avukat Diren Cevahir Şen'le görüşeceğiz. Birazdan ekranlarınıza geliyor.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
2020 Eylül ayında erkekler tarafından 16 kadın öldürüldü, 20 kadın şüpheli şekilde ölü bulundu. Eylül ayında kadınların mücadelesiyle İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması tartışması kapandı.
Eşitlik olmadan adalet olmaz.
Türkiye'de kadın cinayetlerini durdurma mücadelesi 10 yıldır devam ediyor. Bu ay 16 kadın cinayeti işlendi, 20 kadın şüpheli bir şekilde ölü bulundu. Öldürülen 16 kadından 12'sinin neden öldürüldüğü tespit edilemedi. 4'ü de boşanmak istemek, barışmayı reddetmek, ilişkiyi reddetmek gibi kendi hayatına dair karar almak isterken öldürüldü. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun açıkladığı raporda 12 kadının hangi bahaneyle öldürüldüğünün tespit edilememesi kadına yönelik şiddetin ve kadın cinayetlerinin görünmez kılınmasının bir sonucudur. Kadınların kim tarafından neden öldürüldüğü tespit edilmedikçe, adil yargılama yapılmayıp şüpheli sanık ve katiller caydırıcı cezalar almadıkça, önleyici tedbirler uygulanmadıkça şiddet boyut değiştirerek sürmeye devam ediyor ifadeleri yer aldı. Rapora göre Eylül ayında öldürülen 16 kadının 9'u evli olduğu erkek, 4'ü birlikte olduğu erkek, 3'ü de tanıdık birisi tarafından öldürüldü. Kadınların 9'u evinde, 3'ü sokak ortasında, ikisi arazide, biri arabada, biri de iş yerinde öldürüldü. Bu ay öldürülen kadınların %56'sı evlerinde, %19'u sokakta öldürüldü. Kadınların 8'i ateşli silahlarla, 6'sı kesici aletle, ikisi de boğularak öldürüldü.
Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk da bu ay kadın cinayetleri ve şüpheli kadın ölümleriyle ilgili gerçekleri çarpıtan açıklamalarda bulundu. Bakan yaptığı açıklamalarda veri tutması, bu verileri analiz etmesi, sorunlara uygun gerekli çözümler bulması, 6284'ü ve İstanbul Sözleşmesi'ni uygulaması ve yaptırımları takip etmesi gereken makamlarda kendilerinin olduğunu göz ardı etti. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu Genel Sekreteri Fidan Ataselim bakana şu sözlerle tepki gösterdi.
Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı verileri çarpıtmasın, gerçekleri açıklasın. Bunu şu yüzden söylüyorum sevgili arkadaşlar. Gözlemlediğimiz üzere Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı kadınlarla ilgili sorumluluklarını unutturmaya çalışıyor. Kadın cinayetlerini durdurmakla ilgili tüm imkan ve yetkiye sahip olan bakanlıktır. Öyle değil mi? Fakat görüyoruz ki bakanlık kadın mücadelesiyle elde edilen verilere yanlış diyerek bizlere muhalefet ediyor. Kendini böyle bir pozisyona oturtuyor. Bakanlığın görevi kaç kadının kim tarafından, nerede öldürüldüğünü şeffaf bir şekilde, sistematik bir şekilde açıklamaktır diye düşünüyoruz. Geçtiğimiz aylarda kadınları yaşatacak olan İstanbul Sözleşmesi tartışmaya açıldı. Bizler kurulduğumuz andan bugüne kadar başından beridir kadına yönelik şiddetin çeşitli önlemlerle, bireysel kurtuluş modelleriyle sonlanmayacağını düşünüyoruz. Çözümün bu olmadığını düşünüyoruz. Kadınların kendini savunması, kamu otoritesi, kolluk dururken pek olası değil. Kadınlar kendini savunabilir ya da savunamayabilir. Bu yüzden hükümet niye var sorusunu sormak gerekir. Devlet niye var sorusunu sormak gerekir. Var olan hükümetlerin bu konuda adım atması gerektiğini düşünüyoruz, anlatıyoruz. Ve biliyoruz ki kadınların ağırlığının olduğu hükümetlerin ancak bu adımları atacağını düşünüyoruz.
Yeniden merhaba sevgili izleyenler. Yayınımızda bizimle beraber Avukat Diren Cevahir Şen var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Siz dava avukatlarındansınız Rabia Kaçmaz dosyasında.
Hı hı.
Ben biraz dosyanın içeriğine dair bilgi vermenizi rica edeceğim. Neler var dosyada, siz nasıl dahil oldunuz, aile mi size ulaştı, nasıl oldu?
Dosyayı beraber takip ettiğimiz, birlikte takip ettiğimiz avukat arkadaşlarımdan, meslektaşlarımdan biri ile aile temas kuruyor. Daha sonra arkadaşımız aileyle ilk görüşmeyi yaptı.
Sonra biz üstlendik. Duruşma günü belliydi zaten artık. O aşamadan sonra yani Rabia'nın bir yoğun bakım süreci var. Yoğun bakım süreci sonrası artık aile temas kuruyor arkadaşımızla. Biz kovuşturma aşaması başladığında, yani soruşturma savcılık aşaması bittikten sonra aslında dahil olmuş olduk böylelikle. Duruşmalara geçen yıldan beri giriyoruz. Epey oldu. Şimdi tabii yani çok enteresan bir dosya bu dosya. Pek çok erkek şiddeti dosyası kendine özgüdür ama burada şöyle bir şey var. Ben ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Rabia şans eseri tesadüfen bugün hayatta ama aslında öldü diye zaten bir çuvala konulan ve o çuvalla göl kenarına atılan bir kadın Rabia. Böyle bir dosya. Nasıl yaşadığını biz bile inanamıyoruz, hayret ediyoruz. Hatta yoğun bakım sürecinde orada olan sağlık görevlileri ya da işte sonrasında bütün o süreci takip eden polisler bile Rabia'nın nasıl yaşadığı konusunda hani hayretler içerisindeler. Aile, ya bu tamamen bizimle karşılaşmaları işte arkadaşımız üzerinden bir tesadüf. Yani belki aynı meslektaşımızın onlarla aynı mahallede oturuyor olması ile iletişim kuruluyor. Bu gelinen noktada şimdi biz geçtiğimiz hafta duruşması oldu Rabia'nın.
Oraya gelmeden önce şunu sorabilir miyim ben?
Rabia
Çok özür dilerim. Oraya gelmeden öncesinde biraz dosyaya dair bilgi vermeniz mümkün mü? Hani bir ayrılmak istediği erkek tarafından şiddet uğruyor ama iki kişi var sanıklar arasında.
tabii ki tabii. Yani çok klasik. Ayrılmak istediği erkek arkadaşı tarafından. Yani ayrılmayı istediğini söylüyor zaten daha önce. Ben senden ayrılmak istiyorum diyor. Erkek arkadaşı tarafından bu hale sokuluyor Rabia. Ne hale sokulduğunu anlatacağım. Rabia Esenyurt'ta yaşayan genç bir kadın. Bir tekstil atölyesinde çalışan bir flörtü var. Bir dönem nişanlanma aşamasına gelmişler anladığım kadarıyla. Ailesi de biliyor. Adamın ailesi de bunu biliyor. Mahalle biliyor. Yani Esenyurt'ta mahalle içinde konu komşu herkes bunu biliyor. Bu beyan edilmiş zaten. Fakat dengesiz davranışları, kötü davranışları, şiddet eğilimi vesaire pek çok haklı gerekçe nedeniyle Rabia ayrılmak istiyor artık. Ayrılmak istediğini anladığı bir noktaya gidiyor ve bunu beyan ediyor. Bunun üzerine tabii ki klasik kıskançlıklar başlıyor.
Çok erkek davranışları başlıyor. Ve bir gün Rabia ayrılmak istediğini tekrar beyan ediyor. Yani karşılaştıklarını herhangi bir yerde, özel bir buluşma olup olmadığından çok emin değilim. Sanık sana diyor bir sürprizim var. Lütfen diyor hani gel seni bir yere götüreceğim diyor. Bin bir çeşit dil dökerek Rabia'yı araca bindiriyor ve çalıştığı tekstil atölyesine götürüyor Rabia'yı. Rabia tabii soruyor, diyor ki yani tekstil atölyesinde ne işimiz var, mesai saati dışındayız diyor. Sanık diyor ki ya işte buranın anahtarı bende, müdür bana çok güveniyor, içeride zaten onlar da var. Hani diyor tabii Rabia'nın anahtarın sende ne iş var demesi üzerine. Işık yanıyor tekstil atölyesinde, onu görüyorlar bir şekilde girişinde ve bodrum katta olan tekstil atölyesine iniyorlar. Tabii Rabia'ya içeride müdürünün, yani tekstil atölyesinin sahibinin, patronunun ve onun karısının olduğunu söylüyor sanık. Aşağıya indiklerinde Rabia orada kimsenin olmadığını görüyor tekstil atölyesinde. Diyor ki sana bir sürprizim var ama diyor gözlerini kapatman lazım önce bununla diyerek bir göz bandı, uyku bandı veriyor Rabia'ya. Rabia hayır diyor, ne sürprizin varsa söyleyebilirsin. Hani neyse o, söyle. Diyalog bir süre bu şekilde devam ediyor. Çok ayrıntının detayını geçeyim. Bunun üzerine tabii ki sanık öfkeleniyor, sinirleniyor ve bir kıskançlık krizine giriyor orada ve diyor ki sen işte filancayı nereden tanıyorsun, pişmancayı nereden tanıyorsun diye mahallede, o mahallede doğup büyüyen, o mahallenin çocuklarından biri Rabia. Birilerini soruyor. Sorduğu kişiler erkek, erkek bireyler. Rabia'nın çocukluk arkadaşları, konu komşu, ısım akraba yani. Ve Rabia'nın elinden telefonunu alarak sorduğu bir kişiye, başka bir erkeğe mesaj atıyor oradan Rabia'nın ağzıyla ki bir kıskançlık krizi ve bir şey yaratmak istiyor aslında. Bir çeşit bir şeyi görmek istiyor, bir şey yaratmak istiyor. Bir çeşit delil yaratmak istiyor aslında, belki de bilmiyorum ne yapmak istediğini. Tabii bu bir takım diyalog üzerine Rabia artık gitmek istediğini beyan ediyor. Ben buradan çıkmak istiyorum ve gitmek istiyorum. Ben seni istemiyorum ve ben senden ayrılmak istiyorum diyor. Bunun üzerine zor kullanarak Rabia'yı bir şekilde etkisiz hale getirerek, sıkarak orada bir valiz içerisinde, yani cebine soktu aslında ama bir valiz, bir spor valizi var tekstil atölyesinde ve tekstil atölyesindeki spor valizinin içerisinde kesici delici aletler ile plastik kelepçe var. Yani sanık Emre Çiçek oraya hazırlık yaparak gelmiş. Tekstil atölyesinde ya da bir insanın gündelik hayatında elinde plastik kelepçe ne arar? Tel, plastik kelepçe, tel yani bakır tel, kesici aletler, falçata. Falçatayı Rabia'ya vurmaya başlıyor. Bunun üzerine Rabia kendisini elleriyle savunuyor, savunmaya çalışıyor tabii. Direkt ilk refleks ellerinizle kendinizi savunursunuz saldırgana karşı.
Rabia kan kaybından ve vücudunun her yerine aldığı, yani yüzünden gırtlağına, ellerine ve kollarına, bacaklarına ve bedenine aldığı yaralar sebebiyle baygınlık geçiriyor, bayılıyor, düşüyor. Yani kan kaybediyor çünkü tabii bu arada bağırıyor, çağırıyor. Rabia yere düştükten sonra Rabia tabii böyle yan ya da yüzüstü artık saçları falan yüzünü kapatmış, öyle beyanı öyle. Muhtemelen de öyledir çünkü yani bu bir fizik kuralıdır. Düştükten sonra sanık bir telefon konuşması ya da bir mesajlaşma gibi bir şey hatırlıyor Rabia ve içeriye ikinci bir kişi geliyor. İniyor aşağıya tekstil atölyesine. Bu kişi diğer sanık.
Yunus Kıldır.
Rabia onu Evet Yunus. Bu kişi diğer sanık. Rabia onun sesinden tanıyor çünkü bu da aynı mahallenin çocuğu ve bu insanlar konu komşu. Hani mahallede, küçük bir mahallede, İstanbul'un bir taşrası burası. Orada herkes birbirini tanır. Taşrada böyledir ilişkiler. Birbirinizi tanırsınız. Samimi olmak zorunda değilsiniz. Tanırsınız. Yunus bu kişi, diğer sanık. Ardından şöyle bir şey oluyor. Konuşuyorlar iki sanık. İki sanık yardım etmesini istiyor Emre Yunus'tan. Yunus da işte yardım edemeyeceğini, bu işe bulaşmak istemediğini, kimseye bir şey söylemeyeceğini beyan ediyor. Ondan sonra beni bu işe bulaştırma benzeri şeyler söylüyor. Bunlar Rabia tarafından duyulup duruşmada beyan edilmiş şeyler, ifadeleri var bunların. İfade edilmiş hali var bunun. Sonra bir süre sonra Yunus ortadan kayboluyor. Arkasından diğer sanık gidiyor. Ama tabii bu arada Rabia yarı baygın, bayılıyor, ayılıyor, bayılıyor, ayılıyor. Sonra Rabia bir şekilde bileklerinden, dirseklerinden, ayak bileklerinden ve dizlerinden bağlanarak domuz bağı ile, çünkü olay yeri tutanağında da böyle, domuz bağı diyor, bağlanarak bir çuval içerisine konularak, yerleştirilerek dip kattaki bodrum, belki de iki kot aşağıda yüksek derin bir merdivenden yukarıya çıkartılarak araba bagajına konularak oradan alınıyor, uzaklaştırılıyor ve Avcılar Firuzköy Gölü'nün kenarına çuval içerisinde bırakılıyor Rabia. Elleri bileklerinden, dirseklerinden, dizlerinden ve ayak bileklerinden bağlı olarak. Şimdi o hadise böyle. Daha sonra işte babasına gidiyor sanık Emre. Babasına söylüyor. Babası da gidiyor polise söylüyor. Polis gidiyor Rabia'yı orada buluyor. Yani Rabia ölmemiş ya da nefes alıyor artık. Son belki de can çekişiyor. Rabia'da ciddi bir ses kaybı var. Adli Tıp Anabilim Dalı raporu hazır olmak üzere küçük bir eksikliği vardı.
raporun. Raporun tek eksikliği kulak KBB incelemesiydi. KBB, kulak burun boğaz incelemesi, yani Rabia'nın gırtlağına, ses tellerine, boğazına aldığı hasarın tespitine ilişkindi raporun eksik kısmı. Burası da tamamlanarak dosyaya girecek ve iyi bir rapor olmasını umuyoruz. Bilimsel bir rapor olmasını umuyoruz. Ondan sonra da biz rapora karşı beyanlarımızı sunacağız. Durum değerlendireceğiz. Keşif talebimiz var. Buralara tam girmeden şeyi de tamamlayayım. Rabia'nın çuvala konması, o zaman 60 küsür kilo, boylu diyebileceğimiz bir insan Rabia. Ortadan biraz daha uzuna doğru bir boyu var. Orta boy üzeri. Ve şimdikinden daha ağır o dönem kilo olarak. Kütlesi daha ağır, daha fazla. Çıkartılması, bu domuz bağı, mesela bir domuz bağının tek kişiyle yapılması mümkün değil. Biz bunun da incelenmesini istedik. Bir domuz bağını tek kişi yapamaz. Yani Hizbullah'ın kullandığı yöntemlerden biridir bu. Bir kişiyi birkaç kişi beraber bağlamıştır, bağlayabilirler. Çuvala konulması ve oradan çıkartılması, kucaklanması tek kişiyle mümkün değil. Biz burada zaten Rabia'yı o halde gördüğü andan itibaren aslında bizce biliyordu. Çünkü iki yakın arkadaşlar böyle bir buluşmanın da biliyordu ve sanık Emre Çiçek'in tanık beyanları var bu hususta. Mahallede insanlardan silah istediği, yakında çok büyük bir patlama yapacağım, herkes benden söz edecek, mahallede yer yerinden oynayacak, duyarsınız dediğini tanıklarda, Rabia'da, duruşmada beyanda bulunan herkes de zaten ifade etti bunu. Yani bir hazırlık var. Önceden hazırlanarak bu fiili gerçekleştiriyor. Aslında sanık açısından da Rabia ölmüş, yani fiil gerçekleşmiş.
Hı hı.
Rabia öldü aslında. Öldü diye koyuyor zaten ki yaşaması mucize. Bununla birlikte işte diğer sanığın orada olduğunu biliyoruz. Geldiğini kendisi de söylüyor ama ben geldim ve gittim. Onu görünce beni bir işe bulaştırma deyip oradan ayrıldım diyor ama geldiğini, orada olduğunu zaten diğer sanık beyan ediyor.
Hı.
Şimdi şuraya gelmek istiyorum. Şimdi bir rapor, Adli Tıp Anabilim Dalı raporunu bekliyoruz. Eksiklerin giderilmesiyle beraber. Bununla beraber bir keşif talebimiz oldu. Biz mahallede bir keşif istedik. Çünkü orayı, hadisenin gerçekleştiği, fiilin gerçekleştiği yeri, mekanı görmeden, orada bir inceleme yapmadan, orayı şöyle bir seyretmeden, orada bir dolaşmadan, sanığı ve tanıkları orada bir kere daha dinlemeden, Oradan Rabia'nın ne şekilde çıkartıldığını ve hadisenin nasıl gerçekleştiğini anlamak mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü biz diyoruz ki bu fiili yani falçata ile saldırma fiili değilse dahi ondan sonraki tüm fiilleri iki sanık birlikte gerçekleştirmiştir. İki kişi birlikte gerçekleştirmiştir. Evet, falçata ile Rabia'ya saldırma fiilini tek kişi gerçekleştirmiş olabilir ama Rabia'nın baygın halde yere düşmesinden, bayılmasından itibaren bağlanması, çuvala konması, çuval içerisinde alınarak oradan çıkartılması ve göle atılması fiilleri iki kişi tarafından gerçekleştirilmiştir diyoruz.
Sormak istiyorum ben de.
İddiamız bu.
Yunus Kıldır bildiğim kadarıyla iddianamede suçu bildirmemeyle suçlanıyor. Hakkında hani yargılandığı konu bu.
Evet.
Siz neyle yargılanması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Biz iştirak ettiğini düşünüyoruz. Fiile iştirak ettiğini düşünüyoruz. Bu suçu bildirmeme onun daha az ceza almasına sebep olacak. Çünkü onun fiili sadece suçu bildirmeme değil, hürriyetinden yoksun bırakma da değil ya da. Orada Yunus, son diğer sanığın biz öbür sanığa, yani bir sanığın öbür sanığa yardım ettiğini, onun işini kolaylaştırdığını, hatta bir fiili birlikte işlediklerini söylüyoruz.
Hı hı.
Yani bizim ifademiz, iddiamız, talebimiz de bu yönde ve Yunus'un da bu sevk maddesiyle yargılanması gerekirdi. Sevk maddelerinin bu olması gerekirdi. İştirak var. Suçun işlenmesi, yani bunu ne derseniz deyin. Yani iştirak halinde bir fiil var. Bağlıyorlar, çuvala koyuyorlar, oradan çıkartıyorlar. Yani bu sadece Yunus'un beyanına göre hazırlanmış bir iddianame. Suçu bildirmeme. Ben oradaydım, gittim diyor Yunus.
Hı hı.
Evet, ben oradaydım ama korktum, gittim, beni bulaştırma dedim ve oradan ayrıldım diyor. Sadece bu beyana göre, yani şüphelinin beyanına göre iddianame hazırlanmış. Şüphelinin beyanına göre iddianame hazırlanmaz ki. Sadece böyle olmaz. Yani oradan ayrıldığını beyan eden kişinin ifadesine göre bir iddianame hazırlanmış, suçu bildirmemiş. Bu oradan ayrıldıysa suçu bildirmemiş, suçu bildirmemeden bunu biz yargılayalım demiş yargılama makamı.
Hı hı.
Böyle olmaz. Tekrar ifade etmek istiyorum. Rabia'nın o çuvala tek başına konulması, oradan tek başına çıkartılması, domuz bağının bir kişi tarafından yapılması mümkün değil. Orada o kişiye yardım eden ve sesini duyduğunu zaten Rabia ifade ediyor. Onun için bir STS kayıtları da istedik. Rabia'nın yaralı hal, yani ölmüş halde aslında. Hani ölü, hani onlar açısından ölü. Ölü halde çuvala konulup, çuvala koyduğun bir insanı da canlıysa bile öldürmek maksadıyla koyarsın zaten. Hava almasın, ölsün diye, değil mi? Hani her yerinden şey yapılmış ve boğazından darbe almış birinden bahsediyoruz. Gırtlağından falçata ile darbe almış. Kan kaybından zaten ölmemesi bir mucize. Dolayısıyla aslında öldürme fiiline iştirak eden bir Yunus var burada. Öldürme fiiline iştirak eden.
Bizim bütün taleplerimiz de bu yöndeydi, bütün beyanlarımızı da bu şekilde oluşturduk.
Peki hani soruşturma ve yani siz kovuşturma sürecine dahil olduğunuz için aslında biraz en çok onu soruyorum. Yargı mekanizmalarının yaklaşımı nasıl dosyaya? Siz hukukçu olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani işte bunu bir kadına yönelik şiddet olarak ele alıyorlar mı? Bilinçle yaklaşıyorlar mı? Yoksa mesela hani klasik gördüğümüz sıkıntılar var mı? İşte daha böyle erkeği kollamaya da bahane üretme üzerinden sıkıntılar var mı dosyada?
Şimdi sorununuzun en baş kısmını çok anlayamadım. Çünkü orada bir bağlantıda şey oldu ama şöyle mi sordunuz? Yani son kısmını duydum. Hani bütün yargılama aşamasında erkekten yana bir şey var mı?
Ya tavrı nasıl mahkemenin? Bunu soruyorum aslında. Evet, yani bu dosyaya nasıl yaklaşıyor?
Ha.
İyi yaklaşıyor mu?
Ya şimdi tabii ki. Şöyle, şimdi tabii mahkemeler, yargılama yapan merciler bütün feminist mücadelenin, kadın hakları mücadelesinin hala süren, geçmişten bugüne hala süren ve pek çok kazanımı olan, mücadele birikimi olan kadın hakları ve feminist mücadelenin pozisyonu nedeniyle görece daha eşit bir yargılama yapma eğilimindeler. Yani daha daha eşit. Ama ben %100 bir kadından yana şiddeti yargılayan, erkek şiddetini bütünüyle yargılayan, hesabını soran, kadına yönelik şiddeti önlemeye ve kadını korumaya, kadınları korumaya meyleden, %100 bu şekilde davranan bir yargılama elbette görmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hala yargı erkek yargı, hala kararlar erkekleri kollayan bir yerden alınıyor. Bizim en büyük endişelerimizden biri hala bu. Fakat geçmişten bugüne elbette artık mahkemeler biz şey yapmıyor. Bu arada feminist mücadele ya da kadın hakları mücadelesi bir şey yaratmaya çalışmıyor. Biz eşitlik, adalet istiyoruz. Biz erkek adalet değil, gerçek adalet istiyoruz. Bunu hep söyledik, hep söylüyoruz ya. İşte mahkemeler, yargılama mercileri aslında bunun farkında.
Ben şunu sormak istiyorum. Şimdi hani sona geldik, iyice yaklaştık programın ama bu duruşma sürüyor, dava yani yargılama sürüyor.
Hı hı.
Bir sonraki yargılama ne zaman? Sizin talepleriniz ne olacak?
Evet.
Mahkemeden beklentileriniz neler?
Evet, 13 Kasım'da duruşma, 13 Kasım'da saat 1'de Bakırköy 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülüyor davamız. Biz bütün kadınları oraya bekliyoruz tabii ki. Biz mahallinde keşif talep ettik. Keşfin değerlendirilmesini, yine domuz bağının tek kişiyle yapılamayacağını, dolayısıyla bu noktada da bir inceleme yapılması talebimizi yineledik. Rapor bekleniyor şu aşamada. Raporun KBB, kulak burun boğaz kısmı tamamlanarak o bekleniyor. Bizi arayan olmadı. Rapor girmeden dosyanın esasına ilişkin herhangi bir adım atılamaz zaten. Raporu beklemek durumundayız ama keşif olmazsa olmaz bir şey. Biz mahallinde keşif konusunda ısrarlıyız ve tanıklarımızı da dinlettirdik. Yine eğer gündeme bir tanık gelirse tanıklarımızı dinletebiliriz elbette. Karşı tarafın bir sanırım tanık dinletme talebi oldu.
Hı hı.
Bununla beraber şimdi 13 Kasım'da olacak yargılama, keşifi o zaman değerlendireceğim diyor mahkeme. Aslında en başından yapılması gerekirdi keşif. Keşif meselesini neden bu kadar öteliyor? Bunu anlamakta güçlük çekiyorum ben. Keşif önemli bir şeydir. Keşfe aslında mahkemenin resen görevi gereği karar vermesi lazımdı. Bu bizim talebimize bağlı bir şey değil. Yani biz bunu talep etmek zorunda değiliz. Ama biz kazıyoruz işte. Aslında bir önceki soruda anlatmaya, yani bir önceki sorunun devamı olsun belki bu söylediklerim. Kadınları kollayan, şiddeti önleme iradesi olan, yani şiddeti önleme iradesi taşıyan bir mahkeme, şiddet olmasın, erkek şiddeti olmasın, kadınlar özgürce güven içerisinde yaşayabilsinler iradesini taşıyan yargılama bunları zaten düşünürdü. Şimdi ortada çok tipik bir erkek şiddeti, bir kadın cinayeti var aslında. Bakın gerçekten hala ben Rabia'nın aramızda olduğunu, hayatta kaldığını anlayamıyorum. Tabii Rabia bu arada çok zor konuşuyor. Rabia'nın bedeninde kalıcı hasarlar kaldı ve Rabia sakat aslında. Bedeni sakatlanmış bir kadın o. Ses çıkmıyor. Sesi çok zor çıkıyor, zor konuşuyor bizimle. Dolayısıyla bütün bunlar ortada. Hani bir öldürme saiki var. Orada bir kadını öldürme, katletme saiki var. Fiille gerçekleşmiş. Şimdi bütün bunlar göz önünde bulundurulduğunda şey de var. Ortada iki tane sanık var. Sanığın bir tanesi son derece çelişki şeyler de bulunuyor. Öbürü başka bir şey söylüyor. Planlanmış bir şey var, cinayet var burada. Önceden hazırlığı yapılmış bir fiil var. Bunlar için iki tane sanık da işin içindeyse orada bir keşif zaten yapılmalıydı. Kaç celse oldu? Şu an hatırlayamıyorum gerçekten kaçıncı celsedeyiz. Kaç celse oldu? Bunlar yapılmalıydı en başından. Ama bizim bütün talebimiz, yani bu keşif günündeki taleplerimiz hep bir sonraki celseye bırakılıyor. Sonra değerlendirecek, sonra değerlendirecek diye. Biz keşif konusunda ısrarcıyız. Ayrıca bu arada cinsel saldırı iddia şeyimiz var, beyanımız var. Çünkü cinsel saldırıda da bulunuyor sanık. Burada sanığın ifadeleri son derece çelişkili. Her celse başka başka ifadelerde bulunuyor, başka başka şeyler söylüyor. Gibi şeyler. Yani biz 13 Kasım'da raporun dönmüş olmasını umuyoruz ve bir keşif kararı verilmesini umuyoruz bununla birlikte. Rabia artık duruşmalara katılacak gücü değil. Çünkü her seferinde sanıkla karşılaşması, kendisine bunu yapan, bunu yaşatan ve bütün hayatını kökünden değiştiren, Rabia'nın hayatı artık eskisi gibi olmayacak. Rabia bütün hayatını kökünden değiştiren sanıklarla karşılaşmak istemiyor. Çok haklı. Biz bütün kadınları 13 Kasım'da öğlen saatlerinde Bakırköy Adliyesi'nde bekliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun katkılarınız için. Bize takipçisi olacağız davanın.
Rica ederim.
Bir İsyan programının daha sonuna geldik. Başka bir programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.